Ee, merhabalar, ben Birol DİNÇLİ, Mengen Anadolu Aşçılık Meslek Lisesi e, ilk, ilk üç dönem mezunlarındanım. Ee, okulu bitirdikten sonra e, sadece bir iki yıllık Türkiye'de mesleki kariyer hayatım oldu. Daha sonra kendime e, meslekle ilgili yapmak istediğim hedef ve goller koymuştum. Tabii gollerin içinde e, yapmak istediğim e, East and West dediğimiz dünyayı e, e, değişik ülkelerde çalışarak otel ve restoran sektöründe e, gerçekten e, hem eğitim anlamında hem bir yer bir yerlere gelmekti. Bu alanda işte ilk ülke Amerika. Amerika'ya gittim. İsviçre, Fransa, Rusya, Kazakistan, e, Kazakistan, onun yanın ondan sonra e, Yunanistan ve e, en son şu an Çin. Yaklaşık Çin'e Çin'e e, altı buçuk yıldır Çin'deyim. Dünyanın e, en büyük otel zincirlerinde Four Seasons, Intercontinental, Saint Regis, Westin, iki yıldız Michelin restoranlarında şeflik yapıp daha sonra şeflikten Food and Beverage Director, Hotel Manager, genel müdürlüğe kadar en son görevim genel müdürlük oldu. Marco Polo Hotel Group'ta Director of Food and Beverage and Operation yaptım. E tabii ki e, şimdi yaklaşık e, bir hedef vardı amacım mesleki hayatımda. Bunun yanında yapmak istediğim e, bir konsept yaratıp kendimi, kendimizi anlatan ve bizi anlatan bir konsept kurmaktı. Ve yaklaşık bir altı aydır e, Shenzhen'de Bas Grill Turkish Steakhouse adında büyük bir e, e, grupla birlikte e, bir konsept yarattık ve burada e, Turkish Steakhouse adı altında yaklaşık şu anda iki tane restoran, üçüncü ve restoranları açıyoruz. E, tabii ki e, çok başarılı gidiyor altı aylık bir konsept ve inanılmaz bir başarı elde ettik. Shenzhen'in en, en e, dünyanın en büyük Pinyan Tower'ın altında olan bir bölgede. E, çok mutluluk kaynağı, e, güzel bir başarı. E, benim herkese bu meslekte olan insanlara tavsiyem, Mengen dünyanın en güzel şehirlerinden birisi. İşinizi severek yapmak. E tabii e, open mind olmak, yani dünya insanı olmak, dil öğrenmek çok önemli. E bir de tabii ki ben şeyi çok öğrendim. Yıllardır yurt dışındayım. Bizlerdeki ben paylaşmasını seven ve kıskanç olmayan bir insanım. Tabii ki herkese tavsiyem herkes paylaşsın ve kıskanç olmadan başarıyı birlikte elde etmektir.
Teşekkür ederiz.
Herkese teşekkür ederim sevgilerle. <laughs>